Bypass oldu, karakteri değişti.
Değişti.
Gerçek midir bu?
<laughs> Gerçek, gerçekten gerçek.
Allah Allah. Neden?
Şimdi önceden daha çoktu.
Nasıl bir şey bu?
Neden? Biz hastaları kalp akciğer makinesine her hasta rutin girerdi. Kalp bir durdurulurdu, işte şok vererek çalıştırılırdı. Mesela psikiyatride bile şok vererek tedavi var biliyorsunuz.
Doğru, doğru tabii.
Biz bunu kalbin üzerine direkt ameliyatta yapıyorduk. Çok fazla kan nakli yapıyorduk. Çeşit çeşit kan transfüzyonu oluyordu. Tabii bunlar o vücudun iç dengesini bozuyordu. Ama kapalı ameliyatlarla, hele hele çalışan kalpte bunların artık beyin kalbe ne kadar az ürkütürseniz, bedeni ne kadar az hırpalarsanız beden o kadar tepki veriyor.
Ama yine de bir tepkisi oluyor anladığım kadarıyla.
Oluyor. Bir rebound oluyor.
Peki karakter nasıl değişiyor? Kötü yönde, iyi yönde nasıl oluyor?
Şöyle diyor hastalar, <laughs> benim eşim çok iyiydi, o gitti başka biri geldi. Çok sinirli, çok huysuz, hep bize kızıyor veya çok içine kapandı, böyle değildi.
Huysuz biri geldi. Ha.
Hiç diyorum ellemeyin, öyle kalsın. Hani gerçekten değişiklikler görülebiliyor.
Çünkü travmalar yaşanıyor. Ne olursa olsun başarılı bir ameliyat da olsa insanın kolay bir şey değil.
Evet, bu bir travma. Kesinlikle.
Yani o hale getirmeyelim sevgili izleyenler, yani hani değil mi?
Getirmeyelim, aynen öyle.
Öyle kapatalım mı hocam? Ne diyelim?
Kesinlikle kendinize dikkat edin.
Ne diyelim bu pazar pazar?
Bedeninizi dinleyin. Demin hocam da anlattı. Vücut kapalı bir kutu. Pankreas dediğiniz organ şuracağa gizlenmiş bir organ. Siz ufacık bir değişikliğe alert olun. Kalp açısından da gastrointestinal sistemde de olun ki erken tanıyın, erkencecikten o hastalıktan kurtulun.
Şimdi güzel güzel anlatıyor.